Merhaba arkadaşlar, bu sırada kameram görünmüyor. O yüzden ben bunu kapatıyorum. Ön kameram bozuk. Şimdi sizinle birlikte oyun yükleyeceğiz. Bakın Play Store'a girdim. Sizinle birlikte oyun yükleyeceğiz. Bunun ikinci bölümünü görmüştük. Yok, görmemiştik aslında. Siz görmediniz. Bakın bunun ikinci bölümü var. Ön kayıt diyor. Lan dede dursana. Video çekiyorum. Dede. Lan dede. Dede. Dede vurma be. Allah'ım ya Rabbim ya. Burada video çekiyorum. Sen don. Sen Allah'ım bana vuruyorsun ya. Allah'ım ya Rabbim. Bakın burada ön kayıt yazıyor ama yanmayacağız. Eğer ön kayıt diyerseniz ne olur biliyor musun? Kayıt yaparsanız gerçekleşirmiş. Annem öyle dedi. Şimdi sizinle şunu yükleyeceğiz. Ben de on the Ink Machine. Ama gerçeği olan değil. Başka bir tane yükleyeceğiz. Şöyle. Bak zaten bu oyunu görmüştünüz. Allah'ım. Oo! Korkunç. Allah'ım. Yükle, yükle. Yükle de yükle, yükle. Yükle de. Tamam. Şimdi bir tane daha oyun yükleyeceğiz. Bir de bunu Baldi Spaces Education and Worry. Neyse bunu yüklemeyek. Aa, iki tane yükleniyor. Ana na na bir şeyler diyor işte. Lan ha. Tamam. Videomuz bu kadar. Durun bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi teyzemdeydik. Teyzemden eve geçtik. Şimdi Play Store'da. Ha, şimdi bu yüklenmiş. Bir tane de oyun yükleyeceğiz.
Bir de dakika 89'da giren topçudan gol beklenmez.
Evet. Şimdi bunu silelim.
Başarısızlığına bir mazeret olmasın.
Bundan Baldi yazalım. Baldi.
Siz de bu işte iyiymişsiniz ama.
Baldi, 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 Baldi. Bu ne lan? Boş ver lan.
Başta görseydik ısınırken böyle
Baldi's birthday. Birthday.
da yemek yediler sağ olsun.
Yani Baldi'nin doğum günü partisi.
Nisa demişken Nisa'ya da söz verelim.
Evet.
Nisa sen rakibi bu kadar
Şimdi videomuz bu kadar olsun. Yarın o oyunları oynarız. Hadi bay bay. Büyük bir like patlaması istiyorum. Abone olmayı, zili açmayı unutmayın. Bay bay.